Evet, selamlar. Bu videoyu dördüncü gününde dördüncü kaydedişim. Üç gündür kaydediyorum. Akşamında programa videoyu atıyorum düzenlemek için. Diyorum ki ya olmamış. Çok uyumuşum bu videoda ses olarak. O yüzden bu video olacak. Evet, iki bin yirmi dört yılında aldığım kitapları inceleyeceğiz, bakacağız. iki bin yirmi dört yılında kitaplığıma kırk bir tane kitap eklemişim. kırk bir kere maşallah diyeyim. Böyle basit şakalar olacak bu kanalda. <laughs> Yaklaşık olaraksa beş bin, e, küsür harcamışım. Bu tepe açısı bayağı zormuş. Işıklandırması falan çok zor. Biz okurken kanalı vardı. Buraya böyle, e, deniz kabuğu falan koyuyorlardı. Çok güzel oluyordu ama ben ilk video biraz amatörlük olsun. Affola. Evet, birkaç alana böldüm. İlk olarak karma birkaç kitabım var. Onları göstererek başlayacağım. Yüzüklerin Efendisi'nin ikinci kitabı. Aslında bunun bende tek cilt hali var fakat şehir dışına çıktığımda taşınamadığını fark ettim. İkinci kitabı bu şekilde okudum bu yıl. Okudum derken bu sene aldığım kitapların aslında yüzde sekseni sonraya yatırım hani. Bu sene içinde okuyayım diye aldığım kitaplar değil. Rafta dursun, bu alanda okuma yaparsam elimde bulunsun. Ki o alanda okumaya da başladım. Bahsettiğim alandan az sonra anlayacaksınız. Gerçi zaman ayraçlarını da koymuşumdur. Yani neyin spoilerını <laughs> vermiyorsam. Burada seksen günde Devri Alem'in İngilizce hali var. Ren Yayınları, Türk bir yayın evi haliyle biraz ucuz. Piyasaya göre, yani İngilizce kitaba göre çok ucuz kalıyor. O yüzden bakabilirsiniz. Başka yazarların da olabilir. Jules Verne'den birkaç tane vardı diye hatırlıyorum çünkü. Burada Enver Paşa'nın anıları var. Türk tarihiyle ilgili okuma yapmıyorum. Arada internet üzerinden kitap alırken işte sepette belli bir fiyatı aşmak için falan birkaç paşa eklemiş bulundum. O yüzden yıllardır rafımda birikiyor. Bende de alışkanlık oldu. Burada Türkçülüğün esasları var. Aslında bende başka bir versiyonu var fakat getirmeyi unutmuşum. Şansıma burada babamın kütüphanesinde varmış. Yani bunu temsilen gösteriyorum. Halil İnalcık'ın Devlet-i Aliye'nin birinci cildi var. Osmanlı okuması yapmaya başlamadım daha. Fakat başlarsam diye birinci kitap olarak alayım dedim iki bin yirmi dörtte başlarsam diye. Başlamadım. Önümüzdeki altı ayda da başlayamayacağım tahminimce. Fakat bulunsun. Burada da politikalar kitabı var. Aslında politika ile ilgili basit bir kitap, yüz bir kitabı alayım dedim. Araştırdım, bu vardı. Bu da şöyle bir yüz birmiş. <laughs> Üniversitelerdeki ilk kitap olan yüz birmiş. Olsun. Bunu ikinci el aldım bu arada. Çok pahalı. Yani eski halinden de görürsünüz. Fakat ikinci el aldığıma o kadar memnun oldum ki bu kitabı. Çünkü bazı yerlerinin altını çizmiş, notlar almış. Tahminimce sınava hazırlanmıştır bu kitaptan. O yüzden çok hoş ya. Şimdi psikoloji alanında da Jules Payot irade eğitimi var. Bunu psikolojiye mi koymalıyım, felsefeye mi koymalıyım bilmiyorum bu arada. Alın, kişisel gelişim diye bir alan bende yok arkadaşlar. Fakat ben bunu buraya kadar okudum. Okuyamadım. Bunu bir gün elime alacağım. Kafamın dingin olduğu bir gün o zaman okuyacağım. Çünkü çok bunalttı beni bu kitap. Milleti motive ediyor olsa gerek ama bilmiyorum. Byung-Chul Han okumak istiyorum. Bunları geçen sene aldım. Şubat'ta aldım sanırım. Ve bu sene de bu kitapları halledeceğim. Eğer hoşuma giderse devam edeceğim. Belli bir sıra gözetmedim. Bir tavsiye üzerine bu ikisini aldım. Belli bir sırası da yoktur sonuçta. Bunlar tez sanırsam. Kısa çünkü. Burada da bir tane roman var. Psikoloji diye önerildi.
Umarım öyledir. Şimdi felsefeye geçelim. Felsefede Schopenhauer, Haklı Çıkma Sanatı, Eristik Diyalektik olarak olabilir çoğu yerde, bilmiyorum. Sonrasında İş Bankası'ndan William James Pragmatizm var. Toplum Sözleşmesi var Rousseau'dan. Nietzsche okumaya başlayacağım. Putların Alacakaranlığı, Ömer Hayyam Dörtlükler var. Platon Sokrates'in savunması var. Bu kadar geride miyim bilmiyorum. Bunu vaktinde okumuştum bir arkadaşımdan ödünç alarak. Acaba atladığım bir yer var mı şüphesine düştüm son zamanlarda. Çünkü cidden bu kitaba hiç kafamın içinde başvurmadığımı fark ettim. Tekrar bir göz gezdireceğim. Hem de kitaplığımda bulunsun eğer önemliyse, bilmiyorum ki. Aristoteles fizik var. Metafizikle karşılaştırma yapacağım bir. Acaba ona göre mi yaz diye. Yapı Kredi'den çıkmış. Ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Cidden uzun bir kitap sanmıştım da. İki dilli olduğu için sayfa sayısı ikiye katlanmış oluyor. Antik Yunanca ve Türkçe işte biliyorsunuz. Aristo demişken bu sene Devlet aldım. Platon Devlet. Ee, okuyorum işte İş Bankası'ndan çıkan hali. Glaukagon olması lazım. Aristo'nun oğlu yazıyor. Diyorum ulan Aristo, Platon, Sokrates. Bu zamanlar bir terslik var kronolojik olarak. Cambridge baskısına baktım internetten. Ee, Ariston'muş babalarının adı. Platon'un babasının falan işte o Glaukogon. Zaten üç kardeşin orada ikisinin ismi geçiyor Devlet kitabında. Bir tek Platon yok. Kesme işaretini yanlış yerden atmış olacaklar. Mail attım. Umarım sonraki <laughs> baskılarda düzeltirler. Orhan Hançerlioğlu Düşünce Tarihi. Bunu sahafta gezerken gördüm. Aldım. Bakacağım, inceleyeceğim. Geçen sene okuyamadım ki çok yeni zaten. iki üç aylık. Sokrates öncesi ve sonrası. Comfort'un bir konferans konuşmasını sanırım bu yazılı hali diye biliyorum. Buna da bakmadım, bakacağım. Çevirenlerinde Celal Şengör biraz dikkat çekiyor. Umberto Eco'nun Felsefe Tarihi bir ve ikinci cildini aldım. Bunları ikinci el bir siteden aldım. Bunları inceleyeceğim bu arada. Hatta birinci kitabı biraz inceledim. Biraz farklı düşünceler oluştu kafamda. Şöyle ki bundaki yazarların çoğu İtalyanca isimler gibi hissettiriyor. İtalyancadır da kuvveti muhtemel. O yüzden bir tık böyle acaba dedim farklı yazılarda okusam hoş olmaz mı? bir ve ikiyi aldım. Yorumum şöyle. Kitap güzel ama bir tık basit kaldı bana. Dolayısıyla bunu üç dört beş diye devam etmeyi düşünmüyorum. Ama dediğim gibi Schopenhauer dönemi olmadığı için ben de. Belki o dönem artık altıncı kitabına yedinci kitabına denk gelir. Orayı alırım ve hani bir göz gezdiririm neymiş ne değilmiş diye. Fikir sahibi edinmek için güzel kitaplar olabilir. Sonrasında Ahmet Arslan'ın İlk Çağ Felsefe Tarihini aldım. Globalde e, G ile başlayan birisi daha vardı. Unuttum ya. Bunları ikinci elden aldım bu arada. Şu an Alfa kitaptan çıkmış. Ben İstanbul Bilgi Üniversitesi yayınları olsun diye bunu aldım ama şu an inanın hiç umurumda değil. Bu sene biraz olgunlaştı kitap okuma <laughs> üstündeki fikirlerim. Yani Alfa kitaptan alırım yüksek bir ihtimal sonrakileri. Bunu bulmaya uğraşma, öyle söyleyeyim. Burada Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler kitabı var. Kendi kendime halini aldım. Başka bir yayın evinden aldım. Burada ufak bir hata yaptım. Bu kitabı okuyamadım. otuz sayfa giriş yazmışlar. Kafayı yiyecektim. Sonra kitabı okumaya başladım. Çeviri beni çok yordu. Bundan sonra çevirilerde şöyle bir şeye dikkat etmeye çalışacağım kendi hayatımda. Kitabın orijinali İngilizce ise İngilizcesini alacağım. Fakat ne bileyim Antik Yunanca, ya Yunanca bilmiyorum ki. Bunları çeviri alırım veya Almanca. Almanca öğrenmek istiyorum ama bilmiyorum. Artık yapacak bir şey yok. Marcus Aurelius'la beraber Roma tarihine geçiyoruz. Roma tarihinde Romalıların Kısa Tarihi, Alfa Kitap'tan çıkmış Boatwright'ın kitabı. Ben bu kitabı YouTube'da Oğuz Yarlıgaş diye bir kanal var. Onun tavsiyesi üzerine aldım. Fakat ben videoyu tam <laughs> izlemediğim için. Diyormuş ki sonunda, başlangıç için öncesinde bir kitap okumanızı tavsiye ederim. Evet, başlangıç için bunun önünde bir kitap okumanızı tavsiye ederim. Çok çok ağır bir kitap değil. Fakat sıfır bilgiyle bir tık ağır. Ağır da denmez ama kitap boşa gidiyormuş gibi hissettiriyor. Ben de öyle oldu. Ve ben bu kitaptan verim alamadığımı düşündüğüm için bitmesine rağmen ileride bir daha okumayı düşünüyorum. Fakat şöyle olabilir. Boatwright'ın bu kitabı bir kısaltma. A Brief History of Rome muydu? Öyle bir kitap olması lazım orijinali. Fakat o kısaltılmamış hali de From Village to Empire tarzında bir şey olabilir. Onu okuyabilirim İngilizce halinden direkt. Bu kitap tarih kitabı fakat Roma için önemli bir tarih kitabı olarak düşünüyorum. Roma'yı anlamak için veya. Braudel'in Akdeniz kitabı. Ben bunda belli bir yere kadar geldim fakat okumayı bırakıyorum. Yani bugün bıraktım çünkü. Çünkü kitaptan verim alamadığımı düşündüm. Şu sebepten. Kitap bana biraz ağır geldi. Ya bunu kabullenmek lazım bence. Evet, anlıyorum ama idrak edemiyorum hissine kapıldım kitapta. O yüzden bunu sonra okumaya ayırdım. Sonrasında spor kitabı Mary Beard. Ya spor değil, S P Q okuyabiliyorum. Fakat spor daha rahat ve Türkçe <laughs> jargonda da öyle. Spor diye geçiyor. Bu kitabı da yine Oğuz Yarlıgaş kanalında bir videoda görmüştüm. İngilizce okumayın diye böyle bir sekiz tane falan sanırım hata gösteriyor, çeviri hatası. Sonra ben de ikna oldum. Hem de İngilizcem gelişsin. Neden İngilizce okuyabiliyorken, orijinal dilinde okuyabiliyorken çeviriyle uğraşayım dedim. Orijinal dilinde aldım. Bir tık maliyetli oldu, iki katı kadar ama sağlık olsun. Roma'dan Hannibal kitabı. Ben biyografi okumayı sevmiyorum normalde. Çünkü o kişi çok övülüyor veya çok gömüldüğünü hiç görmedim ama vardır illa öyle yazan. O yüzden o dili beni çok yoruyor. Övmesi sürekli. Fakat araştırıyorlar kaynakları. Çok güzel şekilde sunuyorlar. Yapacak bir şey yok. Okuyorum, o dile katlanıyorum. Faydalı da oluyorlar. O yüzden bilmiyorum, bu kitabı şu an tavsiye edemeyeceğim. Çünkü bugün başladım daha okumaya. Ve Kronik'ten böyle birkaç kitabı alabilirim. Ne bileyim, Sezar'ı alabilirim. Augusta'yı alabilirim. Bakacağız. Edward Gibbon'ın Roma İmparatorluğu'nun Gerileyiş ve Çöküş Tarihi var. Kitabı şu an bulamayacaksınız. Çünkü baskı tükenmiş. Yayın eviyle iletişime geçtim. Dediler ki Liberus'tan çıkmış dört cilt halinde var kitabımız. Ben bunu istiyorum. İkinci el sitelere düştüm. Çok fahiş fiyatlar çekmişler. Neyse, orada şans eseri sağdan soldan topladım. Bu arada iki dört beşi bulabilirsiniz sanırım. Yani eğer Roma ile ilgili sadece o kitaplarda belirtilen yerlere ihtiyacınız varsa tarihsel olarak iki dört beş var. Ona bakarsınız ya. İnternete yazın, P D F yazın, içerik yazın. İlk birkaç sayfasının nüshasını bulursunuz diye tahmin ediyorum. Burada güzel bir tasarımı var. Ben de yedi ve sekiz eksik. Almayı düşünüyorum. Fakat şu anlık acelesi yok. Çünkü daha buna başlamadım bile. Şimdi ikinci el sitelerde şöyle bir fırsat çıktı karşıma. Ben de iki dört beş var. Bakıyorum. Şu ilk üç cildi. Sahafın adını hatırlamıyorum. Nadir kitapta yazarım ekrana. beş yüz kırk lira yazmışlar. Ya indirimle beraber beş yüz kırktı. Gerçekten de üç kitap var elinde ve yani değeri ne olabilir? altı yüz lira olsun. Çok yerinde bir fiyat yazmışlar. Tebrik ediyorum onları. Ben de kaçırmadım, <laughs> fırsatı aldım. Şunu altı yüz yirmi lira verdim tek bir cilde. Bundan sonra almayı durdurdum bu seriyi zaten. Burada ikinci cilt iki tane var, evet. <laughs> Sonra bu kitaplarla paralel okumayı düşündüğüm Historia Augusta'nın Roma İmparatorları serisini aldım Kronik'ten çıkan. Bunda imparatorlar var sadece. Hatta bütün imparatorlar da yok. Bakayım.
Hadrianus'tan başlıyor hemen hemen var. Bu birinci cildi bende vardı bu arada. Tek iki ile üçü tamamladım bu sene. Fakat bu kitapları şöyle söyleyeyim. Alıp hani tak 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 okuyamayabilirsiniz. De o yüzden böyle başka bir kitap okurken hani oradaki bir imparatoru hakkında gelip buraya danışacağım ki çoğu zaman okurken çoğu yere danışıyorum. Okuduğunuz şeye de bağlı tabii de. Bu kronik şöyle yine şeydeki gibi sırt kısmında kitabın güzel bir tasarımı var. Şimdi bu sene aldıklarım bu kadar. Ocak ayında ise şöyle bir kitap aldım. Bunu gösteriyorum aslında iki bin yirmi dört yılında almadım da. Roma Tarihi birinci cilt Cumhuriyet kısmı yani. Bu kitabı gösteriyorum çünkü ben yeni keşfettim Türk Tarih Kurumu'nun kitap fiyatlarını. Türk Tarih Kurumu'nun sitesine girip alırsınız. Çoğu zaman indirim oluyor. Size de buradan söyleyeyim dedim. Burada bunu da şeyden gördüm bir kanalda. Doktor Remzi Çetin'den görmüştüm. Bugün onun gibi davrandım. Onu fark ettim. Kitapları böyle bir sevgiyle yaklaştım. Aslında kitaplar <laughs> benim için çok önemli değil yani. Sonuçta bir kağıt kapak arasında bir şey. Aldığım bilgiler çok daha önemli. Fakat olsun. O sanırım şey diyordu ya. Bu serinin devamı gelir diyordu da ben Halil Demircioğlu'nu araştırdım. Kendisi bize antik dünya hakkında bir sürü eser bırakmış. Fakat şu an ne yazık ki yaşamıyor. Ee, öyle. Bu kitabı bu arada tavsiye ediyorum ya. Bakın çok okumadım ama okuduğum yere kadar bana tuhaf bir bakış açısı kazandırmadı değil. Tarihe bakma açısından. Burada da şey var. Okyanos muydu? Tanrıların babası mı? Tanrıların tanrısı. Öyle bir şeydi sanırım. İşte yani gördüğünüz gibi ben bu sene biraz Roma okuyacağım. <laughs> Bu kanalda sanırım gelişmelerden haberdar ederim size. Videolar çekmeyi düşünüyorum. Fakat bu video Ocak bitmeden yayınlamayı da düşünüyorum. O yüzden çok uzatmayalım. Hoşça kalın. Görüşürüz.